Oldu.
Doğdun Ozi.
Gelsene Sabahattin abi sen de şöyle çekilsene. He.
İyi ki doğdun.
Senin de mi doğum günü?
He, öyleymiş.
Sen üfleme, hepimizi hasta edersin ama.
<laughs>
<laughs> Toplu yine hasta oluruz. Dur.
O zaman Sebahattin abi.
Ferdi abi göremeyeyim. Ferdi abi.
O senin, bu benim işim.
He, tamam.
Hadi.
Akın abi. Her kişi niyetine.
Mumların yanmasını.
Sağ İlk doğdunuz Özlem.
Hadi iyi ki doğdun, hadi bakalım.
Alkışlayamıyorum.
Sebahattin abi üfledin mi? Ne zaman üfledin?
Üfledi. Oo.
Abla yeter daha.
Alkış.
Kesin patladı.
Mumun erimesini bekleyemeyiz. Toplayın şunları.
İnşallah.
Onu çıkartacağım. Nerede onun şimdi bari çay alıyor.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Teşekkür ediyoruz Çiğdem Hanım.
Altlara olsun. Nice mutlu senelere.
Kesenize bereket.
Kardeşim.
Tabaktan yeseydin.
Bir buraya bir bakın ya.
Bir benim telefondan çek ya.
Burada bir şey var mı? Almışım.
Benim flash patlıydı onu.
Tamam, çek, şapkayı çıkar kafandan da çeksin seni bir yerden.
Şapkam vardı zaten. Niye çıkarıyor?
He. Kel kafan çıksın meydana.
Çek doğum günü olanları çek abla.
Bundan da çeker misin?
Ay. Bıçak kesmiyor. Bıçak kesmiyor.
Ha, evet.